Oh, oh!
Bir dakika.
Ortaya geldi.
Orta, orta, Tam orta.
Vallahi tam orta.
Enes'inki.
Hile yapmayın bak.
Aynı Enes'inki. Tam ortada.
Yok,
Enes'inkiyle aynı.
Tam orta.
Tam orta değil mi?
Tam orta.
Bir şey değil.
Çevir.
Abiyle aynı.
Tam orta.
Enes abi aynı. Çevir.
Çevir.
Murat abi.
Bak bir şey var. Hepiniz fırıldaksınız.
Allah çarpsın yok. Enes'inkiyle aynı.
Allah çarpsın deme. Ha para!
Bu sefer para geldi.
<laughs> Şimdi millet var ya.
Oğlum niye bize ceza? Sana ceza geldi mi?
Bir şey söyleyeceğim ya. Para geldi mi?
Gene bana döndü. Aa şimdi bana ceza gelecek.
20 lira. 20 lira hayırlı olsun Murat abi.
Murat abi yarın.
Ya niye dondunuz oğlum?
2 dakikadan sonra görsek sesin çıkmaz herhalde.
Murat abi o 20 bin ne yapacaksın?
Harcayacağım.
Ne yapacaksın ama?
Bana çıksın. Bir kere de paraları ben getirdim. Bana çıksın ya.
Hadi Sefa sıra sende de olsun.
Ya abi ya.
Geliyor geliyor, havalı geliyor.
Arkadaşlar cezaların yıldızı geliyor. Nasıl cezaya denk getiriyorum? Bakın izleyin. Ben bilerek yapmıyorum ama hep cezaya denk geliyor.
Tatlı gelmez mi?
Cezaların
Bir.
Kokla kardeş, muz gibi değil mi?
He lan.
Bak muz gibi kokuyor.
Kardeş bu balık yumurtası. Bunu çocuğu olmayanlar, Makinasında sıkıntısı olan insanlar yiyor normalde.
Evet. Of lan.
Onun için bunun Mami'nin babası kullanıyor, onun evinden getirdi.
Gel babamın yanına götüreyim seni.
Gidelim.